Shlok, çayını getirdim. Ne yapıyorsun? Shlok, bir yere mi gidiyorsun?
Yalnız gitmiyorum sevgili karıcığım. Beraber gideceğiz. Nihayet o gecikmiş balayına çıkacağız.
Shlok, çok üzgünüm. Bir hata yaptım canım. Lütfen beni bağışla, olur mu? Sana söz veriyorum. Seni bir daha asla üzmeyeceğim. Benden yapmamı istediğin ne varsa yapacağım, söz veriyorum. Bana kızma yeter ki. Bana kızdığın için gidiyorsun değil mi?
Hayır, iş icabı gidiyorum.
Tamam ama nereye?
Mahaleşvar'a.
Kaç günlüğüne?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum.
Söyledim ya Asta, bilmiyorum. Ben kahve istiyorum, çay değil.
Hemen getiririm. Shlok, baban seni arıyor.
Babam beni mi arıyor?
Shlok!
Aa baba, ben de sana geliyordum.
Sorun değil. <laughs> Ben senin yanına geldim. Ha, üzgünüm evlat. Ne yazık ki Mahaleşvar'a yapacağın geziyi iptal etmen gerekecek. Aslına bakarsan Peder Bey beni aradı. Ailece Kolhapur'u ziyaret etmemizi ve törene katılmamızı rica etti. Durum bu oğlum. Şimdi hemen valizlerini topla. Yarın sabah yola çıkmaya hazırlan.
Şimdi Mahaleşvar'a asla gidemeyeceksin Shlok.
Ne oldu oğlum? Problem mi var?
Hayır baba, problem falan yok.
Buna sevindim. Her yıl bu zamanlarda ailece katıldığımız bir tür özel tören düzenliyor. Tören yarın sabah 10'da başlayacak. Zamanında hazır ol.
Tamam.
Hı?
Baba, sen hiç merak etme. Geceye kadar valizleri toplamış olurum ben.
Tamam kızım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne oldu Shlok? Aha, sanırım sen Mahaleşvar'a tek başına gitmeyi planlıyordun değil mi? Bence bir an için bile Tanrı birbirimizden ayrı kalmamızı istemiyor. Düşünsene. Çok eğlenceli olacak.
Ah be Peder Bey. Babamı arayıp hepimizi davet etmenin sırası mıydı şimdi? Başka gün kalmamış gibi bütün planlarımı mahvettin.
Ne oldu? Neden bu kadar moralin bozuk? Oraya ailecek gideceğiz. Eniştem, yengem, amcam ve diğerleri de gelecek. Bu bizim için çok eğlenceli olacak. Düşünebiliyor musun?
Tabii tabii. Şunun heyecanına bak. Benim zerre kadar keyfim kalmamış, bu sevinçten havalara uçacak neredeyse. Şapşal. Ben onunla baş başa kalmayı planlarken o aile gezisine çıkacağı için mutlu.
Valizler hazır. Asta'yla Shlok yarın yola çıkacağımızı biliyor mu? Onlara söyledin mi?
Evet, söyledim. Öte yandan sen ne zamandır beni sorgulamaya başladın?
Bağışla beni. Yanlışlıkla oldu.
Abay ve Jyoti arasındaki şu mesele, bundan Peder Bey'in haberi olmamalı.
Tamam bey.
Bir de şuradaki belgelere bir bak. Neden o kadar şaşırdın?
Hayır, ben...
Eline geçen ilk fırsatta o belgeleri Jyoti'ye mutlaka imzalatmanı istiyorum. Çünkü Jyoti savcılığa verdiği şikayetini geri alana kadar Abay'ın tahliyesi mümkün olmayacak. Sen o kağıtları Jyoti'ye ne kadar çabuk imzalatırsan ondan o kadar çabuk kurtulurum. Bunun başka yolu yok Anjali. Bu şekilde olmak zorunda. Sen de beni bu halde görmekten hoşlanmıyorsundur.
Evet Niranjan.
Bu yüzden bu işi hemen halletmeye bak. Hallet ki hepimiz normal hayatlarımıza dönelim.
Valizi kaldır. Unutma. Sabah erkenden herkesi uyandır.
Tamam.
Shlok. Bu zorluğun üstesinden geleceksin. Ne yap et bir yolunu bul. Asta ile yalnız kalmak istiyorsan buna mecbursun oğlum. Malaveşvar'a gidemiyorsak ne olmuş yani? Biz de evde baş başa zaman geçiririz, değil mi? Buldum.
Çayını getirdim Shlok. Sen bunu içerken ben de valizleri hazırlayayım. Bu valizi ne zaman yerleştirdim? <laughs> Şu işe bak. Ben hazırladım elbette ama heyecandan unutmuşum. Çok iyi. Shlok neyin var? Ne oldu sana böyle?
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum Asta. Galiba az önce ateşim çıktı.
Ne? Dur bakayım. Haklısın. Gerçekten de ateşin var. Hemen ölçmemiz lazım. Aç ağzını.
Ha? Ne?
Hadi aç ağzını.
Su ver bana.
Ne?
Hemen su ver bana Asta, çok susadım.
Tamam Shlok, suyunu getireceğim ama önce ağzını açman lazım. Ağzını da tut, bırakma, suyunu getiriyorum. İşte suyun.
42 derece mi? Shlok, ateşin gerçekten çok yüksek.
Sana söyledim hasta. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ben yataktan kalkamayacağım.
Bunu diğerlerine söylemem lazım. Ben hemen dönerim.
Ay, inanamıyorum sana. 2 dakika bile yerinde duramıyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.